S E C, yani silisyum karbür, güç elektroniğinin ağır sıklet şampiyonu olarak bilinir. Onu özel kılan en büyük faktör, yüksek voltaj ve yüksek sıcaklık altında dahi güvenle çalışabilmesidir. S E C transistörler, altı yüz voltun çok üzerinde, hatta bin iki yüz volt ve daha yüksek seviyelerde bile kararlı şekilde çalışabilir. Bunun anlamı, endüstriyel motor sürücülerinden elektrikli araç güç modüllerine, şebeke ölçekli güneş inverterlerinden rüzgar türbinlerine kadar, enerji yoğun her uygulamada güvenilir performans demektir. Ayrıca termal dayanımı olağanüstüdür. Silikon cihazlar yaklaşık yüz elli derecede limitlerine ulaşırken, S E C cihazlar iki yüz derece ve üzerine kadar çalışabilir. Bu sayede soğutma sistemleri daha küçük tasarlanabilir. Hatta bazı durumlarda tamamen ortadan kalkabilir. S E C aynı zamanda düşük anahtarlama kayıpları ve yüksek akım kapasitesi sunar. Bu özellikler, enerji verimliliğini artırırken bakım maliyetlerini de düşürür. Zorlu ortam koşulları, yüksek sıcaklık, yüksek gerilim. Bunlar S E C'in oyun alanıdır. Gelecekte elektrikli ulaşım, enerji üretimi ve ağır sanayi sistemlerinde S E C'i çok daha sık göreceğiz. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve elektroniğin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.